Bundan sonraki satırlarda lokmaya dikkat diyor Rabbani. Lokmaya dikkat diyor. Lokmaya dikkat diyor. Yediğiniz yemeğe dikkat edeceksiniz. Nereden geliyor, nereye gidiyor, ne oluyor? Lokma eğer helalsa efendim neticesi ne olur? Lokma eğer haramsa veya şüpheliyse ne olur? Bu meseleye temas edecek, çok efendim ciddi şeyler söyleyecek. İnşallah Teala orayı da burası gibi dinlemeye ve tatbik etmeye Mevla bizleri muvaffak eylesin. Orada da gene göz kamaştırıcı şeyler söylenecektir. Hazır yeri gelmişken bir cümle söyleyeyim, devamı inşallah haftaya. İmam-ı Şarani buyuruyor ki 450 sene önce, İmam-ı Şarani buyuruyor ki ben günümüzde efendim yani yiyeceğim maddeler içerisinde yani hep baktım diyor, hep şüpheli şeyler diyor. Bir tane diyor saf, arı, duru efendim helal lokma bulamadım diyor. 2 ay toprak yedim diyor. Şimdi öyle şey mi olur ya, vücudun kimyası, biyolojisi vesaire. Ya hiçbir şey yani eğer itikadımız yok ise affedersiniz. Yani keramete de mi imanımız, itikadımız yoktur? Kendisi öyle söylüyor Minen-i Kübrası'nda. Bu ne demektir peki? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz vesaire. Ya hoş geldin, sefa geldin. Şimdi mi uyandım peki? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Niçin bu soruyu peki efendim 100 sene önce sormadık peki? Onun için alınan gıdaların tarikatta mesafe alınması noktasında çok büyük etkisi vardır. Ama yani müsbet yolda ama menfi yolda o Müslümanın peki o noktada son derece müteyakkız olması lazım. İbn-i Nüceym Hanefi fukahasındandır. Hanefi fukahasındandır. Kendisi efendim kitabında diyor ki Sultan Fatih döneminde Mısır'da yaşamış bir fıkıh alimidir kendisi. Eğer yani hep yiyecek olan, yenilecek olan şeyler haram cinsten şeyler ise haramı yemektense diyor şüpheli şeyi ye o zaman diyor. Ama helal varken kesinlikle, kesinlikle peki şüpheli şeylere düşkünlük asla ve kat'a. Asla ve kat'a. Şah Nakşibend Kuddise Sirru çarşıdan pazardan ekmek alıp yemezdi. Tarlayı kendi tarlasını kendisi ekerdi, ekmeklik buğdayını kendisi yetiştirirdi, kendisi öğütürdü, kendisi ekmek yapardı, ekmeğini böyle yerdi, böyle yerdi, böyle yerdi. Tabi yenen gıda böyle olunca o zaman günde 1000 rekat namaz değil, 2000 de kılarsın sen. Kaldı ki bugün devletlerin, milletlerin karakterini bozmak için milletlerin milli beslenme ve gıda sistemlerini çökertme işleri vardır. Bu mercekle çıkın piyasaya, şu an şu piyasada satılan, ondan sonra yenilen şeylere bakın, yiyebileceğimiz çok, çok az şey vardır.
Hani işte onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz noktasında darda kaldığımız için yiyoruz. Ama kitaba göre, al kitap eline, çık bakayım ye bakayım ne yiyeceksin sen? İsrail Türkiye'ye hormon satıyor, değil mi? Suni gübre satıyor. Peki İsrail'in imal etmiş olduğu hormon, hormon, hormon peki kısırlaştırıcı özelliğe sahiptir. Geçenlerde Amerika'da Joseph Goldziher diye bir Amerikalı doktor, gavur aynısını söylüyor. Dünyadaki efendim geri kalmış ülkeleri, Amerika'ya muhalif olan ülkelerin nüfuslarını aşağı çekeceğiz diyor. Bunun için içme sularına ve yiyeceklerine kısırlaştırıcı maddeler katacağız diyor. Ne diyoruz şimdi peki? Gitti. Yani affedersiniz yani neslimize bile sahip olamıyoruz. Kasıklarımızdaki meniye dahi sahip olamıyoruz. Adam meniye dahi müdahale ediyor bugünkü ortamda. Şimdi burada peki bir teklifimizin olması lazım. Ama İslam dert değil ki. O bakımdan o yaramazlıklar otomatikman zikri etkiliyor, namazı etkiliyor, ne bileyim teheccüdü etkiliyor veya ilmi etkiliyor. İşte şu işi yap, bu işi yap dendiği zaman ağırlanıyoruz. Of, pof vesaire vesaire. Kimya bozuldu, kimya. Kimya bozuldu, kimya.